Arkadaşlar, öyle bir ürün istiyorum ki sıcak havalarda soğuk içecekler, soğuk havalarda sıcak içecekler elimizin altında olsun.
Böyle bir ürünü yapsa yapsa Profesör Cook Plus yapar.
Profesör Cook Plus mı?
İşte karşınızda Cook Plus termos. Aynı zamanda paslanmaz ve kararmaz yaptım. Kaliteli plastik sapı da cabası.
Çok yaşa Profesör Cook Plus. Şimdi de bu harika ürünümüzü insanlara en hızlı ve en kolay nasıl tanıtabiliriz bunu düşünelim.
Vallahi efendim bunun en hızlı yolu sosyal medyada yayılması. Ama ne yazık ki daha ne internet ne de sosyal medya icat edilmedi. Daha onlar keşfedilecek de Türkiye'de yetişkinlere yönelik çizgi dizi yapılacak da biz o diziye sponsor olacağız da. Aha! Ölme eşeğim ölme. Bunların hepsi hayal bence. İşimiz çok zor.
Ay bu termosu icat edenin gözünü seveyim. Oh mis gibi. Nasıl bir hayal güçleri varsa maşallah maşallah.
Allah, bir bu kalmıştı yasaklamadıkları. Neyse gece ondan sonra içerim ben de.
Kaçma lan kaçma. Alo kime diyorum oğlum?
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ay bin lanet çipira. Bu nedir la?
İçeriye girdi, çabuk olun. Hadi hadi hadi.
Ey Allah'ım. Rehberlik sınavından sekiz alan bu gerizekalıyı takip ediyoruz ya. Ben daha bir şey demiyorum.
Güzel abim, gümrükten bir arkadaşım kaçırdı bunları. Elimizde bir sürü kaldı. Biz de çıkarmaya çalışıyoruz bir an önce yani. Orijinal hepsi. Ralph Lauren, Burberry, Gucci, Calvin Klein. Ben sana güzellik de yapacağım.
Yok abi eyvallah.
Oğlum dur bir dinle. Almazsan da bir dinle, Allah Allah. Dilenmiyoruz ya a**ına koyayım.
Lan önüne baksana ayı.
Sen kime ayı diyorsun lan?
Senin ben götünü kesmez miyim şimdi?
Sen benim götümü kes.
La, la, ya,
Boşaltın buraya, hadi hadi boşaltın, sallanma sallanma. Şşt, kırmızılı kırmızılı buraya gel.
Yunuslar geldi beyler.
Ben kaçarım acıtı. Al senin olsun hepsi. Zaten su var içinde.
Vay anasını, Atlantis'i bulduk ula.
Ulan neresi Atlantis be? Bildiğin Aksaray burası.
Çok ilginç, suyun içindeyiz ama yürüyebiliyoruz.
Ulan nasıl nefes alıyoruz o zaman?
Suyun öz kütlesinden kaynaklı olmalı.
Atlantis'te bir sürü altın olduğu yazıyordu kitapta.
Ne alaka lan? İstanbul'un taşı toprağı altın oğlum. Ah altın. Burası İstanbul mu yoksa lan?
Ne ulan, çeyrek mi tam mı?
Ne çeyreği lan? Beşi bir yerde bu. Allah yaşadık.
Ben gidip yetkili birilerini bulayım. Belki bize yardım ederler.
Dürdane Hanım boş durma boş durma. Çıkar şu altınları sen de.
Ulan bir şey demesinler böyle pazardan marul alır gibi. Bilemedim.
Zeki? Zeki nerede ya?
Selam. Sen de mi partiden sıkıldın?
Ne partisi be?
Köpük partisinden. E, bu köpük partisi değil mi ya?
Ne partisi salak? Yeni doğum yapmış balığın yumurtaları onlar.
Ee, lava mı? Ay, iğrenç.
Üf, salak mıdır nedir ya?
Ya o değil de ben çoğu erkeğin aksine sıfır beden kız sevmem. Kadın dediğim balık etli olacak.
<laughs> İnşallah canım ya.
Hadi deniz kenarına gidip bir şeyler içelim.
Deniz kenarı mı? <gasps> Ay abimler.
Necla, ne yapıyorsun kız burada?
Bu herif kim Necla? Sen kimsin oğlum?
Abi şimdi biz okul gezisi olarak geldik. Arkadaşlarla geldik. Ana ne lan bunlar?
Ulan sen bizim kardeşimizin namusuna mı iffetlendin?
Götünü kesmez miyim ulan ben senin?
Abi çok özür dilerim abi. Abi sallanıyor komikler. Ay o ne ya?
Oo, Yıldız şu tazeliğe bak tazeliğe. Taze balık gözünden anlaşılır.
Abi, abi, şşt, abi bir bak bak. Ne oldu lan? Şu ızgarada yatan Faruk abi değil mi ya? Yok lan, ne işi var Faruk'un orada? Ana, aa, yanıyorum lan. Aa, sırtım yanıyor. Oğlum çevir lan beni, çevir. Çevir lan. Aa, Hassiktir Faruk lan o. Faruk abi. Yanıyorsun Faruk abi.
Ulan ne yapıyorsunuz lan? Yıldız getir ekmeği getir. Afet sen de boş durma, altınları çuvallara doldur bakayım.
Ay tamam baba tamam.
Ben de dedim ne oluyor abi? O kadar kaliteli malı sokakta satarlar mı?
O değil de ne yapıyor lan bunlar?
Balık ekmek yapıyor hayvan.
<laughs> Diğerleri de çuvallara bok koyuyor.
otuz altı kırk beşten merkeze, otuz altı kırk beşten merkeze. Duyuyor musun merkez?
Merkez dinlemede tamam.
Toplum düzenini bozan birileri var. Müdahalede bulunuyoruz, tamam.
Anlaşıldı otuz altı kırk beş. Ağızlarını sıçabilirsiniz, tamam.
Hop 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 hop. Eller yukarı, eller yukarı hadi.
Eyvah inzibatlar. Ee, ben yoklama kaçayım Dürdane Hanım. Beni saklayın bir yerinize.
Atlayın tarime. Ulan nereye saklayayım seni kulli?
Ne yapıyorsunuz lan burada ha?
Oo, çilekoplar da geldi.
Bırak lan o maşayı.
Siz ne koyuyorsunuz lan çuvala ha?
Ay vallahi bir şey değil. Yolda bulduğumuz altınlar.
Ne altını lan?
<clears throat>
Ay nasıl be?
Biz altın sıçarız abla. O değil de peçete meçete var mı ya? Taş da olur.
Pişt. Pişt, pişt. Kim ula bu? Uy, kimsiniz lan siz?
Aa, Türk.
Nasıl geldiniz buraya?
Vallahi ben de bilmiyorum. Denizaltı getirdi bizi buraya. Ula, ula yoksa denizaltı sizin miydi la?
Bunlar, bunlar manyak. Atlantis'i bulan kimseyi bırakmıyorlar. Çabuk bizi kurtar buradan.
E hadi yürüyün la. Ula koşarak gidelim buradan.
Ulan, ulan kapı açık mıymış?
Hay koyayım ya. Dört yıldır birimiz de kapıyı açmayı denemedik be.
Ben bir ara deneyecektim ama vazgeçtim.
otuz altı kırk beş destek ekipler yolda. Yakaladığınız kişiler Atlantis dışı varlıklar. Gereken talimatları uygulayın, tamam?
Anlaşıldı, tamam. Talimatlar neydi lan?
Ben de unuttum abi.
Serbest bırakın, serbest bırakın.
Öyle mi lan?
Salaklar! Yakalayıp diğer Türk mahkumlarının yanına atacaksınız, tamam?
Evet doğru lan. Gidip kelepçele şunları hadi.
Ee, şey bakın memur bey, bir yanlışlık olmuş.
Kes lan! Son durak Atlantis. Yeni kapıya gidecekler feribota binsin. Maslak trafiğine dikkat edin. Hacı Osman'a gidecekler metroya binsin. Tamam.
Orhan?
Buyurun benim.
Anne! İmdat!
Lan kaçma gavurun. Yakalarsam senin götünü keseceğim. Puş.
Zeki!
Çabuk denizaltıya binin.
Ulan ne güzel mangal yapıyorduk be.
Sıçacağım mangalına maşana Sabri Bey. Bin çabuk şuna.
Lan nereye gidiyorsunuz?
Koş abi koş koş koş.
Kaçmayın lan.
Açın lan kapağı açın.
Yüce Hamsi aşkına ne yapacağız?
Al lan.
Ulan durun. Oh. Ah. Ah. Ah.
Lan Orhan nasıl çalıştırdın bunu?
Otomatik pilotla kanka oldum. Orhan abi hoş geldin. Hoş bulduk gözüm. Hadi bakalım götür bizi. Emrin olur abicim.
Hemen bana bu denizaltıyı buraya nasıl soktuğunu anlatıyorsun.
Vallahi nasıl yaptım ben de bilmiyorum.
Hadi bakayım. Öyle çizgi film diye her şeyi yuttururuz olmuyor. Bunu da açıklayın ateistler.
En son Haliç'te yüzüyordum. Nereye sürüklenmişim arkadaş? Ha, Karaköy mü lan şurası acaba? Allah Allah. Aa, bak bakayım şurası Zürafa Sokağa benziyor. Gidin bir bakayım. Ama önce şuraya bir su dökeyim. Yasaksa yasak lan. Bu ne arkadaş? İstediğim zaman işeyemeyeceksen ben niye aldım bu mesaneyi? Mesane benim, işerim. Böyle ne kadar sallarsan salla sonra düşer son damla. Aha al işte. Devlete karşı gelirsen böyle olur Orhan. Mağarayı başına yıkarlar. Allah'ım böyle ölmek istemiyorum. Aslında ben ölmek istemiyorum. Allah'ım.
Sonra da bütün mağara su doldu. Sen de denizaltıyla buraya geldin.
Vay anasını arkadaş. Açıkladılar iyi mi?
Bu da size kapak olsun öğretmenim.
Zeki, o parmağını kırar götüne sokarım.
Yardım etsenize lan. Şaka yaptım oğlum. Siz de hemen attınız ha. Ben öyle şakalar yaparım ara ara. Odalarda ışıksızım dediydim ya, o da şakaydı. Komiklik olsun diye yapıyorum ben.
Ulan iki gramofona bakalım diye geldik. Başımıza gelmeyen kalmadı.
Ee, servis kalkmadıysa yetişeyim ben. Sonra metrobüs falan zor oluyor da.
Size ne kadar teşekkür etsem az vallahi fırıldaklar. Atlantis'e kadar gelip bizi kurtarmanız büyük cesaret gerektirir.
Ya bize de değişiklik oldu değil mi Necla?
Evet evet. Ya bir yerlere gidelim mi? Sıkıldım buradan.
Hadi gel Galata Köprüsü'ne gidip balık yiyelim.
Balık mı?
Yani efendim bizi mahcup ediyorsunuz. E, tabii ki zorluklarla savaşmasını biliriz. Maceracı bir ruhum var benim nihayetiyle.
Ay abartma Sabri. Kaptan Kusto olmasaydı bunların hiçbirini yapamazdık.
Hakikaten ya, o nerede?
O çoktan gitmiş olmalı. Keza o yalnız bir balıkçı. Kötülüklerle savaşıp mağdurları kurtardıktan sonra her zamanki gibi kayığını atlayıp gün batımına doğru yol almıştır. Ta ki bir sonraki macerasına kadar.
Oh be, şuraya su döktüm de rahatladım. Sabahtan beri tutuyorum.
Oo, bu çuvalla neler yaparım neler. Önce bir boşaltayım da. Ne böyle sarı sarı pisliklerle doldurmuşlar.
Ulan ne yapıyorsun lan, altınları döküyor. Yakalayın, altınları döküyor.
Orhan, senin olmayan aklını s**eyim ulan.